Hiç geçmişe gidip bir hatanı düzeltmek istedin mi? Ya da geleceği görüp ne olacağını öğrenmek? Bugün zaman yolculuğu ve zaman döngüsü konularını içeren beğenebileceğiniz filmleri keşfediyoruz. Palm Springs. Hem romantik hem de zaman döngüsü konularını içeren bir film arıyorsanız bu filmi önerebiliriz. Bir adam ve bir kadın bir zaman döngüsüne sıkışıyorlar ve sürekli aynı günü tekrar yaşıyorlar. Bu süreçte hem zaman döngüsünden çıkmaya çalışıyorlar hem de romantik anlar yaşıyorlar. İzlemenizi tavsiye edebileceğimiz bir film. Kader, zaman yolculuğu ve kader paradoksu üzerine kurulmuş, beyin yakan bir bilim kurgu filmidir. Film, zaman yolculuğu yapan bir ajanın son görevine odaklanır. Ajan, gelecekte büyük bir terör saldırısı gerçekleştirecek olan Fiyasko Bombacısı adlı suçluyu durdurmak zorundadır. Film, döngüsel zaman paradoksları ve şok edici bir finalle izleyiciyi şaşırtan, düşündüren bir deneyim sunar. Yaşam şifresi, zaman döngüsü, paralel evrenler ve zihinsel manipülasyon gibi temaları işleyen güzel bir yapımdır. Film sürekli aynı 8 dakikayı tekrarlayan bir baş kahramanın hikayesini işlemektedir. Gizemli hikayesiyle şaşırtıcı olaylar olmaktadır. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederiz. The Jacket. Bu film savaş sonrası travma yaşayan bir adamın akıl hastanesinde denek olarak katıldığı bir tedaviyle geleceğe adım atmasını konu alıyor. Tedavi sırasında Jack bir tür kıyafetle hareketsiz hale getirilip zaman içinde yolculuk yaparak gelecekteki bir kadının hayatındaki gizemli olayları çözmeye çalışır. Hem psikolojik gerilim hem de bilim kurgu öğeleriyle izleyiciyi sürükleyen film, zamanın ve kaderin nasıl birbirine karıştığını keşfederken geçmiş ve geleceğin arasındaki ince sınırları sorgulayan derin bir hikaye sunuyor. Zaman yolculuğu ve gerilim sevenler için Deja Vu unutulmaz bir deneyim sunuyor. Film bir feribot patlamasını araştıran özel ajan Doug Carlin'in olayın ardındaki sırları çözmeye çalışırken kendini beklenmedik bir teknolojiyle karşı karşıya bulmasını konu alıyor. Bilim kurgu ve polisiye unsurlarını ustaca harmanlayan Deja Vu, zamanın doğasını sorgulayan sürükleyici bir hikaye anlatıyor. Paris'te Gece Yarısı, zaman yolculuğu temasını büyüleyici bir atmosferle sunan özel bir film. Hikaye Paris'e gelen bir yazarın gece yarısı sokaklarda yürürken kendini bir anda 1900'lerin sanat ve edebiyat dünyasında bulmasını konu alıyor. Bir rüya gibi başlayan bu yolculuk ona hem ilham hem de hayatıyla ilgili yeni bakış açıları kazandırıyor. Romantizm ve nostaljiyle harmanlanmış bu film, zamanın sadece bir kavram olup olmadığını sorgularken, sanat ve tarihin büyüsüne kapılmak isteyenler için eşsiz bir deneyim sunuyor. Pera Palas'ta Gece Yarısı, zamanda yolculuk temasını tarih ve gizemle harmanlayan sürükleyici bir Türk yapımı dizi. Hikaye günümüzden bir gazetecinin araştırma yapmak için gittiği tarihi Pera Palas Oteli'nde beklenmedik bir şekilde 1919 yılına ışınlanmasıyla başlıyor. Kendini Osmanlı'nın son dönemlerinde geçen entrikalar ve tarihi olayların içinde bulan karakter geçmişi değiştirmemek için mücadele ederken büyük bir sırrı keşfeder. Gerçek olaylardan esinlenen bu yapım, zamanın ötesine geçen bir macera sunarak izleyiciyi hem geçmişe hem de tarihin bilinmeyen yönlerine doğru bir yolculuğa çıkarıyor.
Click, zamanın kontrol edilebileceği bir dünyada geçen eğlenceli ve düşündürücü bir hikaye sunuyor. Baş karakter yoğun iş temposu nedeniyle ailesine vakit ayıramayan bir adamken eline geçen gizemli bir uzaktan kumandayla hayatının akışını yönetebildiğini keşfeder. Ancak zamanın ileri sarılmasının beklenmedik sonuçları olacağını fark ettiğinde her şey kontrolden çıkmaya başlar. Hem komedi hem de duygusal anlarla dolu Click zamanın değerini anlamamızı sağlayan eğlenceli ve dokunaklı bir hikaye anlatıyor. Project Almanac, zaman yolculuğu ve bilim kurgu sevenler için sürükleyici bir hikaye sunuyor. Film, bir grup gencin tesadüfen bir zaman makinesi prototipi bulmasıyla başlıyor. Başlangıçta küçük değişiklikler yaparak eğlenen ekip zaman yolculuğunun tehlikeli sonuçlarını fark ettiğinde işler kontrolden çıkmaya başlıyor. Geçmişi değiştirmek beklenmedik olayları tetiklerken geleceğin nasıl şekilleneceği tamamen onların kararlarına bağlı hale geliyor. Project Almanac, gençlik enerjisiyle dolu bir macera sunarken zamanın akışına müdahale etmenin nelere yol açabileceğini düşündüren heyecan verici bir film. Jacuzzi Express'i, eğlenceli ve absürt bir zaman yolculuğu macerası sunan bir komedi filmi. Hikaye hayatlarından pek de memnun olmayan dört arkadaşın eski anılarını canlandırmak için gittikleri bir dağ otelinde başlıyor. Ancak kaldıkları jacuzzi'nin aslında bir zaman makinesi olduğunu keşfettiklerinde kendilerini 1986 yılına geri dönmüş halde buluyorlar. Şimdi geçmişte yaptıkları her şeyin gelecekte büyük değişimlere yol açabileceğini fark ederek hem eğlenceli hem de çılgınca bir maceraya atılıyorlar. Jacuzzi Express'i, zamanda yolculuğu absürt mizah ve nostaljik detaylarla harmanlayan keyifli bir film. Yıldızlararası, zamanda yolculuk ve uzay keşfini derin duygusal bir hikayeyle birleştiren etkileyici bir bilim kurgu filmi. Dünya yaşanmaz hale gelirken insanlığın hayatta kalmasını sağlamak için bir grup astronot solucan deliğinden geçerek yeni yaşam alanları aramak üzere bilinmeyene doğru yola çıkar. Ancak zamanın göreliliği, sevgi ve fedakarlık gibi temalarla iç içe geçen bu yolculuk sadece evrenin sırlarını değil, insan ruhunun derinliklerini de keşfetmelerine neden olur. Yıldızlararası, görsel açıdan büyüleyici sahneleri ve derin anlamlar içeren hikayesiyle izleyiciyi zamanda ve uzayda unutulmaz bir yolculuğa çıkarıyor. Yarının Sınırında zaman döngüsü temasını aksiyon ve bilim kurgu ile birleştiren heyecan dolu bir film. Hikaye, insanlığın dünya dışı istilacılara karşı verdiği umutsuz savaşta deneyimsiz bir askerin beklenmedik şekilde öldükten sonra aynı günü tekrar tekrar yaşamasıyla başlıyor. Her ölümünde savaşı daha iyi öğrenen ve yeteneklerini geliştiren karakter bu döngüyü nasıl kıracağını ve insanlığın kaderini nasıl değiştireceğini keşfetmeye çalışıyor. Yarının Sınırında yüksek tempolu aksiyon sahneleri ve sürükleyici hikayesiyle zaman yolculuğu temalı filmler arasında öne çıkan bir yapım. Kapsül, zaman yolculuğunu en gerçekçi şekilde ele alan ve izleyiciyi derin düşüncelere sürükleyen bağımsız bir bilim kurgu filmi. Hikaye iki mühendis, arkadaşın tesadüfen bir zaman makinesi icat etmeleriyle başlıyor. Ancak zaman içinde seyahat etmek ilk başta basit ve heyecan verici görünse de çok geçmeden karmaşık paradokslar ve beklenmedik sonuçlarla karşılaşırlar.
Film zaman yolculuğunun bilimsel ve felsefi yönlerini detaylı bir şekilde işleyerek izleyiciyi her sahnesinde dikkatli olmaya ve olayları çözmeye zorlayan benzersiz bir deneyim sunuyor. Kapsül, kafa karıştırıcı kurgusu ve düşük bütçesine rağmen sunduğu derinlikli anlatımıyla türün en etkileyici yapımlarından biri. Suç Zamanı, zaman yolculuğunun karanlık ve gerilim dolu yönlerini keşfeden sürükleyici bir bilim kurgu filmi. Hikaye sıradan bir adamın ormanda gizemli bir figürle karşılaşmasıyla başlıyor. Kaçmaya çalışırken bir bilim tesisine sığınan karakter farkında olmadan zamanda kısa bir yolculuk yapar ve kendisini geçmişteki olayların içinde bulur. Ancak yaptığı her hareketin beklenmedik sonuçları olacaktır. Suç Zamanı, zaman paradokslarını ustaca işleyen merak uyandırıcı ve düşündürücü bir yapım olarak izleyiciyi gizem dolu bir döngünün içine çekiyor. Russian Doll zaman döngüsü temasını gizem ve kara mizahla harmanlayan sürükleyici bir dizi. Hikaye New York'ta yaşayan Nadia'nın doğum günü partisinde trajik bir şekilde ölmesiyle başlıyor. Ancak her ölümünden sonra aynı geceye geri dönerek olayları tekrar yaşamak zorunda kalıyor. Zaman döngüsünün nedenini anlamaya çalışırken beklenmedik bağlantılar ve derin psikolojik katmanlarla karşılaşıyor. Russian Doll, zamanın döngüselliğini insanın kendini keşfetme süreciyle birleştirerek benzersiz bir hikaye sunuyor. Dark, zaman yolculuğu temasını karmaşık ve derin bir hikayeyle işleyen sürükleyici bir bilim kurgu dizisi. Küçük bir Alman kasabasında yaşanan gizemli kayıplar dört aileyi bir araya getirirken zamanın doğasına dair beklenmedik sırlar açığa çıkar. Geçmiş, şimdi ve gelecek iç içe geçerken, karakterler kaderlerini değiştirmeye çalışırken daha büyük bir döngünün parçası olduklarını fark ederler. Dark, karmaşık zaman çizgileri, paralel evrenler ve etkileyici atmosferiyle zaman yolculuğu temalı diziler arasında en çarpıcı yapımlardan biri. Travelers, gelecekte insanlığın yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bir dünyadan bilinçleri geçmişe gönderilen ajanların hikayesini anlatan sürükleyici bir bilim kurgu dizisi. Bu ajanlar 21. yüzyıldaki insanların bedenlerine girerek gelecekte yaşanacak felaketleri önlemek için gizli görevler yürütüyorlar. Ancak geçmişin karmaşıklığı, kişisel bağlar ve beklenmedik olaylar planlarını her seferinde zora sokuyor. Travelers, zaman yolculuğu temasına getirdiği yenilikçi yaklaşım ve karakter odaklı hikayesiyle dikkat çeken gizem ve gerilim dolu bir dizi. Eğer bu önerilerimiz için teşekkür etmek isterseniz kanala abone olarak ve videoyu beğenerek teşekkür edebilirsiniz. Görüşmek üzere.